Sanma ki senden vazgeçtim. Biraz kendimi geri çekmeyi seçtim. Güzergahı değişmedi hayallerimin. Benim menzilim hala sensin. Ne o uzun yol yıldırabildi beni, ne de bu sonu gelmeyen bekleyiş. Umutlar kayboldu, düşler bitti sanma. Sadece kendi içimde yaşamayı öğrendim seni. Biraz sustum, sessiz kaldım ama sanma ki seni içimden attım. Sadece yokluğuna göğüs germeyi öğrendim. Gözyaşlarımı artık görmüyorsun diye aldanma. Senden gizlemeyi, içime akıtmayı öğrendim sadece. Artık sana anlatmıyorum diye özlemiyorum. Dile getiremediğim için düşünmüyorum. Seni göremediğim için yüreğim yanmıyor sanma. Biraz zamana, biraz da sana bıraktım her şeyi. Sanma ki senden vazgeçtim. Ben ne senden uzaklaşabildim, ne de sana daha yakın olabildim. Sadece seni sensiz yaşamayı öğrendim.